Düşünüyorum, bulamıyorum. Aynalara bakamaz, bakamaz oldum. Erim erim eriyorum, haberin olsun, derbeder oldum. Kız senin yüzünden. Bir de bana bak ne hale geldim. Mutlu musun ay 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 senin yüzünden. Bir deri bir kemik kaldı bedenim, kına yakarsın senin yüzünden. Bir de bana bak ne hale geldim. Mutlu musun ay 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 senin yüzünden. Bir deri bir kemik kaldı bedenim, kına yakarsın senin yüzünden. Kına yakarsın ay ay senin yüzünden. Allah'ıma anlatacağım yaptıklarını. Adaleti bırakmaz iki yakanı. Ne yaptım ki ağlattın benim anamı, derbeder oldum senin yüzünden. Ne yaptım ki ağlattın benim anamı, derbeder oldum kız senin yüzünden. Bir de bana bak ne hale geldi. Mutlu musun ay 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 senin yüzünden. Bir deri bir kemik kaldı bedenim, kına yakarsın senin yüzünden.